Bir planlama doğrultusunda ben de şunu söyleyeyim. Berat yetmez şampiyonluk oyunu için. Trabzonspor orta sahasına. İyi oynamıyor. Bir kere düşük tempoyla oynuyor. Evet, ayakları iyi diye oynuyor ama bugün yaptığı bazı basit pas hataları var. O pozisyonun oyuncusu için asla olmayacak pas hataları yapıyor. Berat da olmayacak gibi gözüküyor. Bekleri haddinden fazla sıradan Trabzonspor'un.
Doğru.
Yani Mehmetcan oynamadı. Yerine oynayan Larsen'in de bir, bir tık bile fazlası yok. Aynı oyuncu. Bu tarafta Eren, çok fazla maç oynatıyorsun. Ama ne hücum katkısı ne savunma katkısı, çok baskın bir oyuncu diyemiyorum ben. İki bek, bir altı numara ve çok net söylüyorum, Trabzonspor'a stoper lazım. Nasıl stoper lazım? Şampiyonluk sezonunda iki lider stoperle başladı sezona. Edgar Ié ve Vitor Hugo. İşte o profillerden bir tanesi lazım. Bugün kulübedeki Baniya öyle bir oyuncu değil.
Benkoviç var, kadroda yok.
Rica etsinler Bjelica'dan. Tekliç ve Benkovic'i gittiği yere alsın.
Kourbelis.
Kourbelis'i de alsın. Çünkü e, <laughs> Trabzonspor'a attığı kazıklar bunlar.
Bu arada gittiği yerde Union Berlin alabilir yani.
E tamam, alsın buyursun.
Alsın işte, tamam.
Parası var
Neden almıyor?
Evet.
Buraya bir e, hata yaptı, düzeltsin hatasını.
Union Berlin'in.
Madem bu kadar güvendi bu oyunculara. Bunlar Trabzonspor'a bir şey katmaz. Trabzonspor hep alması gerekenlerden bahsediyoruz pozisyon olarak. Göndermesi gerekenler. Bugün kulübeden dört beş tanesini gönderirsin. Bence Bardi de dahil.